Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kıraatü'l Muyessere kitabında geçen modern metinleri beraber okuyup işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim deyip birinci dersin konusu olan Huden ve Rahmeten parçasını beraber okuyup tahlil edelim. Huden ve Rahmeten, hidayet ve rahmet olarak. Huden ve rahmeten kelimeleri hal kelimeleridir. Hidayet, doğru yol, hak olan Müslümanlık yolu, bir kimseye Tanrı tarafından gösterildiğine inanılan doğru yol, rahmeten kelimesi de rahmet ve merhamet anlamlarını ifade eder. Kâle Allahu Teala, Allah Celle Celaluhu buyurdu, dedi ki, fi suretil İsra'i, İsra suresinde, ve kadâ rabbuke, Rabbin hükmetti. Burada kada fiili emera fiili anlamındadır. Yani Rabbin emretti. Ella ta'budu, ibadet etmemenizi. Burada illa kelimesinin aslı en la'dır. Nasb edatından olan en harfi ile zaide olan la edatının bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ta'budu, ta'budu kelimesi aslında ta'budu nedir? Nasb edatı cemi müzekkerlerde nunu düşürdüğü için ta'budu fiilinin sonunda nun harfi hasfedilmiştir. İlla iyyahu, ancak kendisine ibadet etmeyi, yani Rabbin sadece kendisine ibadet edilmesini emretti. Burada illa kelimesi istisna edatıdır. İstisna edatı olan illa, nefi edatı olan enden sonra geldiğinden sadece yalnız anlamlarını ifade etmektedir. Ve bil valideyni ihsana, ve başka neyi emretti? İkinci emir olarak anne ve babaya iyilikle muamele etmeyi, onlara iyi davranmayı emretti. İmma şart edatıdır. Şayet, eğer anlamlarını verir. İmma şayet yeblugenne, ulaşırlarsa, indeke, senin yanında, el kibera, yaşlılığa. Ahaduhuma, ikisinden birisi, ev kilahuma, veyahut her ikisi, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin. Onlara öf bile deme. وَلَا تَنْهَرْهُمَا ve onları azarlama. Tenherhuma fiili nehara fiilinden türemiş olup azarlamak anlamındadır. Yani anne ve babandan birisi ya da her ikisi senin yanında yaşanırlarsa onlara öf bile deme, onları azarlama. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا ve onlara güzel söz söyle. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ onlara alçak gönüllülük kanatlarını ger. Hafada kelimesi indirmek, alçaltmak anlamlarına gelir. Cenah kelimesi de kanat demektir. Cenah-ı zül ise alçak gönüllülük, tevazu ve rahmet kanatları anlamında olup itaat etmek anlamlarından kinayedir. Yani onlara itaat et. Okul ve söyle de ki Rabbi rahamhuma, Rabbim ikisine de rahmet ve merhamet et. Kema rabbeyani sagira, beni küçükken yetiştirdikleri gibi. Burada Rab kelimesi munadadır. Nida edatı olan ya harfi ve Rabbi kelimesinin sonunda mütekellim yası hasfedilmiştir. Kelimenin aslı ya Rabbi şeklindedir. Münaday mudaftır. Rabbe yurabbi terbiyeten kelimesi yetiştirmek, terbiye etmek gibi anlamlara gelmektedir. Rabbe yurabbi terbiyeten kelimesi yetiştirmek, terbiye etmek gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum. Rabbin a'lemu daha iyi bilir. Bima fi nufusikum nefsinizde, gönlünüzde olanı. Yani Rabbiniz içinizde olanı daha iyi bilir. A'lemu kelimesi ef'alu tafdildir. En iyi bilendir anlamındadır. İn tekunu salihine, şayet siz salih kimseler olursanız, fe innehu şüphesiz o kâne lil evvâbîne çok tövbe edenler için gafuran bağışlayıcıdır, affedicidir. Evvab kelimesi faalun vezinde gelip mübalağa sigasıdır. Çok tövbe eden, Allah'a çok yönelen anlamındadır.
Ve ati ver, zel kurba akrabaya. Burada za kelimesi sahip olma anlamındadır. Yani sahibel kurba yakınlık sahibi anlamındadır. Ve ati zel kurba akrabaya, yakınlara ver, hakkahu hakkını. Vel miskine miskinlere. Miskin kelimesi Arapçada sükunet kökünden gelir. Hiç veya yeteri kadar malı olmayan muhtaç kimse demektir. Ve ibne sebili ve yolcuya da hakkını ver. Ve la tubezzir tebzira. Gereksiz yere malını saçıp savurma. Tebzir kelimesi israf etmek, boş yere harcamak, saçıp savurmak gibi anlamlara gelmektedir. Sonda gelen tebziren kelimesi mastar olup tübezzir fiili için mef'ul mutlak olmuştur. Burada olduğu gibi bir fiilin mastarı kendisi için mef'ul oluyorsa mef'ul mutlak diye adlandırılır. Tübezzir tebzira, ekremtu ikramen, darabtu darben gibi. İnnel mübezzirine, mübezzir kelimesi ismi fail olup tebzir eden kimselerdir. Şüphesiz ki savurganlar kanu ihvane şeyatin, şeytanın kardeşleridir. Yani saçıp savuranlar şeytanın kardeşleridir. Ve kâne şeytanu, şeytan da li rabbihi kefuran, Rabbine karşı nankördür. El ma'nel am, bu ayetlerden çıkan genel anlam, bu parçanın ihtiva ettiği genel anlam, te'muru hâzihil âyâtul kerimâtu, bu ayet-i kerimeler emrediyor. Bi en na'budallaha vahdehu, sadece Allah'a ibadet etmeyi. Burada vahdehu kelimesi muvahhidine anlamında olup na'budu fiilin müstetir faili olan nahnu için hal olmaktadır. Bu ayet-i kerimeler bize Allah'a ibadet etmeyi emrederler. Nasıl bir durumda? Muvahhidine lehu, onu tek kılarak, onu tek saydığımız halde. Ve la nüşrike bihi ahaden, ve bu ayet-i kerimeler ona hiç kimseyi ortak koşmamamızı emreder. Ve te'muru, ve bu ayet-i kerimeler emreder. Bi en nuhsine ilel valideyni, anne babaya iyi davranmamızı, onlara karşı ihsanda bulunmamızı. Sümme, daha sonra, sümme kelimesi atıf harflerinden olup terahi, yani daha sonra anlamını verir.
Tetehaddeset, bu ayetler bahsederler an hakkil akaribi, akrabaların, yakınların hak ve hukuklarından, vel miskini ve miskinlerin haklarından, ve ibni sebili ve yolcuların haklarından. Burada ibn kelimesi oğul, sebil kelimesi de yol anlamındadır. Yani yolun oğlu. Kastedilen anlam ise yolculardır. Fel ayatu ayetler tuşiru işaret ederler ilel maanil atiyeti gelecek manalara. Aşare fiili ila harfi ile kullanıldığında işaret etmek anlamını vermektedir. Ayet-i kerimeler gelecek anlamlara işaret etmektedirler. Et-tevhid birincisi tevhid anlamına işaret eder. La tec'al kılma, edinme, ma'allahi Allah'la beraber, ellezî o Allah ki halakake seni yaratandır. Fi ahseni suretin en güzel şekilde. Ve razakake minel mutayyibati ve sana güzel rızıklar veren, seni güzel şeylerle rızıklandıran. Ve atake sıhhaten ve sana sıhhat, sağlık veren, ve malen ve sana mal veren, ve aklen ve sana akıl veren Allah'tır. Toplu anlamı, ey Müslüman, seni en güzel şekilde yaratan, sana güzel rızık veren ve sana sıhhat, mal ve akıl veren Allah'la beraber edinme. La tec'al ma'ahu onunla beraber edinme ilahen ahara başka bir ilah. Ala eyyi suretin hangi suretle olursa olsun. Ve bi eyyi şeklin hangi şekilde olursa olsun. İkisi de hemen hemen aynı anlamlardadır. Hangi şekilde olursa olsun Allah'la beraber başka ilah edinme. Fallahu vahdehu çünkü Allah tek başınadır. Huve odur. Ellezî yecibu en ta'budhu ona ibadet etmen icap edendir. El ihsanu ilel valideyn ayet-i kerimeler işaret ettiği ikinci anlam ise ana babaya iyilik etmek, ihsanda bulunmak. Ve emarallahu ve Allah emretti bi en nuhsine ilel valideyni ana babaya iyi davranmamızı, onlara ihsanda bulunmamızı bil hubbi sevgiyle, onları sevmeyle ve rahmeti onlara karşı merhametli olmakla, onlara şefkat ve merhamet göstermekle. Fel validani çünkü ana babalar Yahtacune ilel kavlil cemili, iyi, güzel söze ihtiyaç duyarlar. Onlara muhtaçtırlar. Vel fi'lit tayyibi, ve güzel fiillere, güzel davranışlara muhtaçlar. Ve bi hassatin, özellikle, hassat kelimesi önemli bir kelime olup özellikle anlamını verir. Yani anne babalar güzel söz ve davranışlara muhtaçlar. Özellikle indema yusbihul validu kebiran, baba yaşlandığı zaman, ev veyahut tusbihel validetu kebireten, anne yaşlandığı vakit. Ve huma, ikisi yani anne ve baba, ihtacani ila, ihtace yahtacu fiili ila harfi ile kullanılır. Muhtaç olmak, ihtiyacı olmak, ihtiyaç duymak anlamlarını vermektedir. İkisi ihtiyaç duyarlar ila en tusaidehuma, onlara yardım etmeye. Ve ila en tekule lehuma kavlen tayyiba, ve senin onlara güzel söz söylemene ihtiyaç duyarlar. Tayyiben, hasenen, cemilen kelimeleri aynı anlamlarda olup iyi, güzel, hoş gibi anlamlar ifade ederler. Lizalike, işte bundan dolayı kun ol eyyuhel muslim, ey Müslüman, rahimen bil valideyn, ana babaya karşı merhametli ve şefkatli ol. İnna Allaha ya'lemu ma fi nefsike ve kalbik. Şüphesiz Allah senin içinde ve gönlünde olanı bilir. Lihaza, bunun için, bundan dolayı fe innel muslimellezî ya'melu hata'en, şüphesiz bir Müslüman hata yaparsa, günah işlerse ve yetûbe ilallahi, ve Allah'a tövbe ederse ve yekûne minas salihine, ve salihlerden olursa fallahu yaghfiru lehu ve yerhamuhu. Allah onu bağışlar ve ona merhamet eder. Niçin? لِأَنَّ Allah, çünkü şüphesiz Allah Celle Celaluhu gafirun, bağışlayandır, rahimun, merhamet edendir. Hakkul akaribi, ayet-i kerimelerin işaret ettiği üçüncü anlam akraba hakkı, vel miskini, miskinlerin hakkı, ve ibn sebili, ve yolcuların hakkıdır. İnnel akaribe, şüphesiz ki akrabalar, lehum hukukun, onlar için haklar vardır. Aleyna, üzerimizde. Fe iza ihtaca karibuke, akraban ihtiyaç duyduğu zaman ila eyyi şeyin, herhangi bir şeye, yecibu aleyke, senin üzerine vaciptir, sana gereklidir. En tukaddimehu ileyhi, o ihtiyaç duyduğu şeyi ona takdim edip sunman.
Amma hakkul miskin ve ibnis sebili, miskin ve yolcuların haklarına gelince fehuve emrun vacibun, bu vacip bir emirdir, gerekli bir emirdir. Ala kulli muslimin ve muslimetin, her Müslüman erkek ve her Müslüman kadın üzerine. El iktisadu fil mal, ayet-i kerimelerin işaret ettiği dördüncü anlam fazla malda iktisad etmek, tasarrufta bulunmak. İza enfaka ahadukum, sizden birisi infak ettiği zaman, harcadığı zaman, emvalehu, malının, kullaha, tamamını, burada kullu kelimesi tekit için gelmiştir. Pekiştirme anlamını vermektedir. Yani sizden birisi malının tamamını infak ettiği, harcadığı zaman, fi mekanin gayri sahihin, doğru olmayan bir yerde, ve lem yetruk li nefsihi, kendisi için, kendi şahsı için bırakmazsa, ev li usretihi, ya da ailesi için bırakmazsa, ba'den minel mali, malın bir kısmını, yekunu, o şahıs olur, kad kefere bi ni'meti rabbihi, Rabbinin nimetlerini inkar etmiş, onlara karşı nankörlük etmiş olur. Kefere bi fiili nankörlük etmek, tanımamak, inkar etmek gibi anlamlara gelir ve B harfi cer ile kullanılmaktadır. Ve enfekal male, ve malını harcamış olur, fi mekan gayri sahihin, doğru olmayan bir yerde. Ve bizalike, ve onunla yekunu olur, oluverir. Ahan lişşeytani, şeytan için kardeş oluverir. O şeytan ki özelliği ellezî kefera bi ni'meti rabbihi, Rabbinin nimetlerini inkar eden, onlara karşı nankörlük eden şeytan. Paragrafın derli toplu anlamı şöyledir. Sizden biriniz malının, parasının tamamını doğru olmayan bir yerde harcarsa ve kendisine ya da ailesine hiçbir şey bırakmaz ise Rabbinin nimetlerine nankörlük etmiş olur ve malını doğru olmayan bir yerde harcamış olur. Ve bununla Rabbinin nimetlerini inkar eden şeytanla kardeş oluverir. Bu parçada geçen önemli kelimeler ve kalıp ifadeler şunlardır. Gadabi, hüküm vermek, emretmek. Belaga yebluğu, ulaşmak, erişmek. Nehara yenharu, çıkışmak, azarlamak, ayıplamak. Hafada yahfidu, alçaltmak, indirmek. Cenah, kanat anlamında gelir.
Evvabin, çok tövbe edenle Allah'a dönenler. İbn-i Sebil, yolcular demek. Bezzera tebziran, israf etmek, boş yere harcamak, saçıp savurmak. Kefera yekfuru kefuran, inkar etmek, nankörlük etmek, tanımamak anlamlarına gelir. Emera bi, emretmek. Eşara ila, işaret etmek. Tehaddese an, bahsetmek. Ala eyyi suretin bi eyyi şeklin, herhangi bir şekilde, herhangi bir surette. İhtace yahtacu ila, ihtiyacı olmak, ihtiyaç duymak. Bi hassatın, özellikle, bilhassa. İndeme, olduğunda, dığı sırada, ne zaman ki. Tabe yetubu ila veyahut tabe yetubu an. Tabe fiili harf-i cerlerden hem ila hem de an harfi hem de hem de an harfi ceri ile kullanılmaktadır. Tövbe etmek, günahı terk etmek anlamlarına gelir. Kaddeme yukaddimu ila, takdim etmek, istifadesine sunmak anlamlarına gelmektedir. Bugünkü dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derste bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.